Slender The Arrival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Hüseyin. En son hatırlarsanız böyle garip garip şeyler oluyordu beyler. Bizim herifin kafası falan bulanıyordu. Değişik değişik şeyler oluyordu. Kapı kilitlenmiş. Abi şimdi böyle korku oyunları oynarken mümkün olduğunca konuşmaya çalışmak lazım. O yüzden böyle korku oyunu videolarında fazla konuşabilirim. Ananı sikeyim, bir dakika beyler, beyler bir şey geliyor. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Ne oluyor lan? Birisi bir şey söylüyor bana lan. Kulağıma birisi fısıldadı. Beyler böyle korku oyunları oynarken mümkün olduğunca böyle unutup böyle esprilerle devam etmemiz lazım. Parkın haritası bu lazım olur. Beyler bir gün Slenderman yolda giderken karşısında beni görmüş. Ondan sonrasını şimdi birazdan izleyeceğiz. Göreceğiz yani. Ananı. Ya beyler böyle Allah'ın belası oyunlardan harbi nefret ediyorum. Ben korku oyunu oynamaktan nefret ediyorum. Cidden ben nefret ediyorum. Aa çadır var lan. Dur birisi var mı? Dur bakayım. <gasps> Işıklar gidiyor lan. Oğlum bizim adamın kafası güzel bence ya. Takes you falan diyor, bizi alacakmış. Teke tek atacağız. Beyler bu arada böyle yerlere girerken ben her an çığlık atabilirim. Beyler birisi yürüyor. Bu bizim ayak sesimiz değil bu arada. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kulman. Külmen. Allah belanızı versin. Işığa doğru mu yürüyor? Cennete gidiyor sanki ha. Işığa doğru yürüyorsun. Beyler bu arada böyle ananı bir dakika bir dakika bir dakika. Gel lan. Beyler gözükmüyor. Tuvalet seni.
Beyler bu arada azıcık sohbet edelim. Okuldan geldiğim zaman böyle direkt videoya oturmuyorum arkadaşlar. Genelde video saatleri 2-2.30 falan, o saatlerde çekiyorum. Yemek falan yiyorum. Bir dakika, bir dakika, bir şey geliyor. Beyler bir şey var bu arada. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Beyler bir şey oluyor beyler. Oğlum gel lan adamsan. Kaçtı lan. Vitaminsiz herif. Slender abimiz sevdiğimiz bir abimizdi. Adabı milleti kaçırmayı, bana saldırmayı iyi bilirdi. Bu ne oğlum? Tövbe tövbe, bu ne lan? Güya harita. Beyler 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 beyler. Beyler bir şey geliyor. Aşağı ineceğiz galiba. İnek bakayım. Bu lavuk bizim karşımıza hiç çıkmıyor. Bu niye çıkmıyor bu salak? Psst. Gel. Yok gelmiyor. Trip atıyor şerefsiz. Beyler harbiden bu arada kaybolmuş olabiliriz şu an. O ne lan? Tepede bir şey var sanki ha. O ne? Tam yine bordo bereli arabası var zaten. Klasik her yerde oluyor bu. Şu an çok tenha yerlerdeyiz. Bu ne? Always watch diyor. Her zaman izliyor diyor, gözü yok diyor. O nasıl oluyor? Baksana şuraya merdiven koymuşlar, biz çıkamıyoruz. Biz salağız. Allah'ım! Nerede lan? Lan nerede? Aa! Lan bir şey oluyor. Aa! Ananı orada lan.
Gel bili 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 bili. Gel lan adamsan. Şerefsize bak, bir de pezevenk gömleği falan giymiş. Aa! Abi ben iman yolundayım abi. Alo. Beyler bu lavuk bizi takip ediyor. <laughs> Ben iman yolundayım arkadaşlar. Bakın şimdi. Besmele çekerek ben bu lavuğu geçerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Şimdi araba bu tarafa bakıyorsa bu tarafa gideceğiz herhalde. Aynen. Aa! Bir şey geliyor. Ayak sesi var. Lan nerede? Beyler. Şimdi artık bu bölümde herhalde çok fazla aksiyon olacak. Çünkü bu şerefsiz sürekli çıkmaya başladı. Aa, bizim adamın eli gözüktü ha ilk defa. Adamın parmağına baksana, boru gibi parmağı var. Bismillahirrahmanirrahim. Beyler buraya gireceğiz mecburen. Önce sağımıza solumuza bakalım. Sağ ayakla Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamıyla geldim. Abi kafama bir şey atlamaz inşallah ya. Bu ne lan böyle? Küvet var. Ya bir şey böyle vurma sesi geliyor beyler. Geliyor zaten, size de ses duyuyorsunuzdur. Bu ne oğlum? Kaçıncı Dünya Savaşı oldu burada? Üçüncü Dünya Savaşı'nı burada mı yaptınız oğlum? Bu ne hal? Her an ekrana yumruk atabilirim. Ananı bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Lan bir şey oluyor. Aa! Psst, gel. Slender. İsme bak anasını satayım, Slenderman. Adamın isminden belli zaten beyler hayırsız olduğu. O ses ne? Adamın isminden belli zaten adamın hayırsız olduğu. Slenderman diye isim mi olur? Sigara ismi.
O ne abi? Bir ses geliyor. Bu arada evde tekim. Evde tek olduğum için hem daha çok bağırabilirim hem de daha çok korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum senin kadar korkak adam görmedim hayatımda lan Slenderman. 2 metre boyun var anasını satayım. Aa! 2 metre boyun var hala benden kaçıyorsun. İt herif. Oğlum bu nasıl çöp kutusu? Bizim okulun çöp kutusu bundan daha kaliteli. Harbi diyorum bak. Aa! Beyler bu ekrana böyle bir şeyler oluyor yani o Slenderman yakınımızda olduğunda oluyor. Bu arada haberiniz olsun. Yani öyle bir ekrana bir şeyler olunca bilin ki Slenderman geldi, Allah'ın belası. Ama şu an vallahi çok korkuyorum beyler. Buraya yaklaştım, ses geliyor. Saldıracak galiba, bu ne? Hayır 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 diyor. Abi! Orada beyler, orada orada. Beyler bu şerefsiz zaten anca böyle gücü millete yetiyor bunun. Bizi görünce kaçıyor şerefsiz. Gel lan teke tek. Hıh. Abi! Tuvalet bu değil mi? Ulan tuvalet görünce aklıma tuvalet reis geliyor. Leave me alone diyor. Beni yalnız bırak diyor. Beyler bu arada size tuvalet reisin olayını anlatayım. Ben 5. sınıftayken, şu an 8'e gidiyorum. 5. sınıftayken herkes böyle öğretmenler zili çaldıktan sonra lavaboya gidiyordu. Ondan sonra bir tane, hangi hocaydı hatırlamıyorum, görevli koydu tuvalete. Ama herif var ya böyle çocuk kapı gibi beyler. Kimseyi geçirmiyor. Tuvalete kimsenin girmesine izin vermiyor. Bunun da ben o zamanlar ismini bilmiyordum. O zamandan beri ismi Tuvalet Reis olarak kaldı bu reisin. İsmini şimdi öğrendim.
Bir de eskiden tuvalet reisli artık yavaş yavaş mescit reisliğe gidiyor beyler. Bu mescid olayını anlatayım size. Bizim bir tane arkadaş var kayıkçı diye beyler, kayıkçı diye bir tane arkadaş var. Tuvalet reisin boyu birazcık kısa ama böyle deli böyle beyler. İşte kayıkçı tuvalet reisi artistlik yapmıştı. Mescidin yanındaydı bunlar. Tuvalet reis birden böyle biz uzaktaydık. Tuvalet reis birden böyle sinirlendi, dellendi, fıttırdı beyler. Birden böyle kayıkçının üstüne atladı. Kayıkçıyı mescidin içine attı, kapıyı da kapattı. Mescidin içinde çocuğu dövdü. Ondan sonra gitti kayıkçıya bir baktık, yanağı mosmor olmuş. Tuvalet reis tehlikeli adam yani beyler. Abi bismillah. Aa! Slender abimiz kadar tehlikeli olmasa da. Ben buraya geldim. Aa! Arkamızda. Beyler arkamızda. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin. Ve ala Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid. Beyler sesler geliyor. Ayak sesi. Şerefsizin de ayağında toynak var. Atsa. Aa! Beyler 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 beyler. Çok kötü kudurdu bu. Bizi buradan geçirtmeyecek. Tuvalet. Ezan okunuyor, tövbe tövbe. Aa! Beyler geldi beyler. Aa! Bu bizi buradan çıkartmıyor. Aa! Bak bak şurada. <laughs> Abi sal beni. Abi bak tuvalet reisi çağıracağım ha, sal beni. Lan sal beni. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Rabbim nas melikin nas ilehin nas min şerril vesvasil nas ellezi vesvisi fi sudurun nas. Bildiğim duayı unutturdu şerefsiz bana. Lan ben buralara kaç defa geleceğim? Allah yüzüme baksa da şu. Ay!
Allah dedim, Slenderman mi dedim, şerefsiz. Ay! Geliyor beyler, geliyor. Dua ederken sal var ya. Oğlum bak beni bırak, oraya geliyor, seni döverim ha. Şerefsiz herif. Allah zaten bu lavuğa ışınlanma ver. Ay! Işınlanmasını yanlış kullanıyor. Beyler bu video şimdiye kadar ki anlayacağınız şeyden, yani şimdiye kadar anladığınız üzere bu video acayip korkunç olacak. Bu şerefsiz, çünkü bu haysiyetsiz utanmaz herif iyice böyle güçlendi, dellendi, kudurdu bu. Aa! Abi! Ejderhaya dönüşeceğim artık bağırmaktan, ağzımdan alev püskürteceğim. Aa! Lan sal beni! Haysiyetsiz herif. Anasını satayım. Benim ışınlanmam olsa ben gelir seni alırdım. Oğlum kaç defa geleceğiz? Bu arada bu kayığı görünce aklıma kayıkçı geliyor. Az önce anlattım zaten. Ah, beyler. Vallahi billahi ben bu oyunu oynamaktan bıktım. Bana korku oyunu oynatmayın lütfen. Bıkmadım, bıkmadım abi, bıkmadım. Beyler sesim kısıldı. Vallahi sesim kısıldı. Allah'ın belası geberesici yüzünden sesim kısıldı beyler. Psikopat bu adam. Psikopat, manyak. İşsiz herif. Ayak sesleri var, ayak sesleri var. Bu tarafa hiç gitmedim değil mi? Tamam, araba bu tarafa, buraya gitti. Beyler belirli bir süreden fazla bu lavuğun yüzüne bakarsam bu lavuk saldırıyor. Saldırıyor bu. O yüzden bunun yüzüne fazla bakmamak lazım. Allah bilir bizim arkamızda, evet. Ananı.
Abi. Sal beni abi. Beyler geliyor. Ananı Nereye gidiyorum? Allah'ım yardım et. Daha ikinci bölümden böyleysen sen sonradan bize ne yapacaksın? Ya kardeşim beni sal. Vallahi bak benim seninle bir derdim yok. Evime gideceğim ya. Bir tuvalet ya. Nerede nerede nerede? Arkamızda, arkamızda işte. Oraya gitmemize izin vermiyor. Ayak sesleri de geliyor şerefsizin. Işınlanmam var, niye ayak sesi çıkartıyorsun? Sırf beni korkutacak diye. Ben biliyorum bu şeyi. <laughs> Tanıyorum ben bunu. Anasını satayım. Nerelere geldik kardeşim? Allah'ım beni bir sal, beni bir sal. Abi Allah'ım şuradan kurtulayım yemin ederim. Lan! Oğlum ne oluyor? Haysiyet yoksunu şerefsiz. İşsiz herif, işsiz. Ormanda mı yaşıyorsun sen arkadaş ya? Ormanda yaşıyormuş, ormanda yaşıyormuş beyler, ormanda yaşıyormuş. Ananı satayım. Beyler bizim çarın kafası güzel oldu. Bizim adamın kafası güzel oldu. Arkamızda değil mi? Bak beni bir sal kardeşim, beni bir sal. Abi sal beni, şuradan şuraya gidemiyorum. Beyler bizim adam çok korktu, aptal herif. Gerizekalı, madem korkuyorsun niye giriyorsun ormanın dibine? İki şurada sohbet edeceğiz, edemiyoruz. Ne istiyorsun sen kardeşim? İnsan eti mi istiyorsun? Yamyam mısın? Milleti öldürmek mi istiyorsun? Senin yerine ben öldüreyim getireyim, yeter ki bana bulaşma. Dadanma bana kardeşim. Gudubet herif ya. Bas abicim, bas bas. Aha, buraya geldik mi? Gelmedik buraya beyler. Buraya benzeyen bir yere geldik. Bizim gittiğimiz yerdeydi.
Oğlum ne oluyor? Aa! Karşımıza çıktı, karşımıza çıktı. Bas abi bas ya. Ay! İnsan bu kadar mı işsiz olur? Ellere bak, ellere bak. Fırın küreği gibi eli var, ellere bak. Altı parmaklı. Ananı sikerim, anı. Beyler kısıl. Lan bırak beni. Bas abi bas bas. Yeter be. Boğazım ağrıdı artık bağırmaktan ya. Öf. Mikrofonu azıcık yakınlaştırayım. Burada yol varmış, sabahtan beri görmedim. Arkadaşlar şimdi bu videoyu ben birazdan bitiririm. Şimdi bu videoyu ben birazdan bitiririm. Şöyle bir şey var. Nasıl desem, bu videoda böyle pek bir yer bulamadık. Diğerki gibi böyle 3-4 tane yer keşfedemedik. Bunda bir buraları bulduk. Onda da zaten çıkmaz sokak. Dönüp dönüp dolaşıyoruz burada. Abi bir sal, bir şey anlatıyorum be. Dönüp dönüp dolaşıyoruz burada. Bu lavuk bizi salmıyor. Şimdi bu videodan sonra şöyle yapacağım. İnternetten bizim olduğumuz bölüme bakacağım. Ne yapmışlar falan. Ona göre biz de öyle gideceğiz. Çünkü yoksa buradan çıkmak çok zor arkadaşlar. Şerefsiz hem bırakmıyor hem de burası çıkmaz zaten. Tuvalet bak. Ananı ya, sal beni be kardeşim. Öldüreceksen öldür. Vallahi yeter ya. Ama ne? Yok ki. Nereden korkuyor bizim adam? Benim beynim dönüyor biliyor musunuz şu an? Şerefsiz yüzünden. Aa! Neredesin? Neredesin? Ananı!
Buraya girmem. Şöyle bir güvenli bir yere geçeyim, videoyu bitireceğim. Arkadaşlar şimdi hızlıca konuşup videoyu bitireceğim bu lavuk gelmeden. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Diğer bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi görüşürüz. Başka diyecek bir şey yok.